Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben İsa Güleç. Bugün sol tarafımda gördüğünüz TOGG T on F aracını beraberce bir test sürüşü yapacağız. Sürüş hissiyatından, yaşam kalitesinden, süspansiyonundan sizlere bahsedeceğim. Zaten geçen detaylı bir incelememiz bu araçta var. Şu üst tarafa bıraktığım linkten bu aracın inceleme videosunu izleyebilirsiniz. Gelin isterseniz şimdi TOGG T on F'nin sürüşüne geçelim. Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben İsa Güleç. Şu anda TOGG T on F'nin içerisindeyiz. Zaten iç dizayna baktığımız zaman TOGG T on X ile aynı iç tasarıma sahip. Şöyle yavaştan bir sürüş yapacağız. Aslında buradaki yapacağımız test bu aracın işte süspansiyon yapısının nasıl olduğu, işte sürüş hissiyatının nasıl olduğu ile alakalı. Bunlar zaten standart menzil ve uzun menzil olarak geliyor. Standart menzilin elli iki nokta dört kilowatt saat batarya kapasitesi var. seksen sekiz nokta dokuzda uzun menzilin batarya kapasitesi var arkadaşlar. Bunların beygir güçleri aynı. iki yüz on sekiz beygir gücüne sahip. Bak şöyle mesela start'a bastım. D'ye aldım arkadaşlar. Şey gibi değil. Tesla gibi değil. Tesla otomatik şöyle bindiğiniz zaman şey yapıyor. Bunda öyle bir şey yok. Burada vites seçiciyle yapmanız gerekiyor. Ya aslında biz bugün bu aracın böyle biraz sürüş hissiyatından ve süspansiyonundan bahsedeceğim sizlere. Zaten bu araçla alakalı incelemelerimiz kanalımızda mevcut. Sağ tarafa koyduğum linkten de bu aracın inceleme videosunu bakabilirsiniz. Şöyle yavaştan, yani aracın söylemem gereken şu süspansiyonu biraz böyle çok şey. Şöyle abi yol verelim. Süspansiyonu biraz sert geldi bana. İlk izlenimim olacak ama şöyle yavaştan çıkacağız. Şöyle yani hızlanması falan öyle çok gerçekten güzel. Ya iki yüz on sekiz beygir gücünde, yani hem V birin hem V ikinin zaten beygir güçleri ve motorları aynı. Hiçbir şekilde motor ve beygir güçleri değişmiyor. İlerleyen dönemlerde dört çarpı dört geleceği söyleniyor. Onların sıfır yüzleri dört nokta altı saniye falan olacakmış. dört çarpı dört T on X görmedik. İlerleyen dönemlerde belki de ikisini de aynı anda çıkaracaklarını söyleyebiliriz, düşünebiliriz arkadaşlar. Şöyle tam pedala bastığımız zaman auto güzel bir şekilde çalışıyor. Ekran gayet güzel. Yani ilk izlenimim olarak şunu söylemem gerekirse arabayı güzel yapmışlar. Gerçekten hani ön tasarımı, iç tasarımı gayet güzel diyebilirim. Tabii biraz şu Austin'un olduğu bölge biraz kaba oluyor. Biraz kör nokta konusunda kör olabiliyor arkadaşlar. Şimdi bu araç iki yüz on sekiz beygir dedik. sıfır yüzüne baktığımız zaman da yedi nokta işte yedi buçuk yedi saniye bir sıfır yüzü var. Kör nokta uyarı sistemi çalışıyor mesela. Ben bu tarafa doğru gitmeye alıştığım için mesela bak çat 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 uyarıyor. O da gayet güzel bir detay diyebilirim. Ama mesela tabii biraz da frenlerine alışmam lazım. Frenlerinin dozajlaması bak üç yüz altmış kamerada açıldı mesela. Bu da gayet güzel bir detay diyebilirim arkadaşlar. Yani aslında biraz şeyden bahsedeceğim. İşte süspansiyonu, işte sürüş hissiyatı nasıl, gerçekten biraz bunlardan bahsedeceğim sizlere. Direksiyonun biraz şu orta göbeği biraz kaba olmuş. Mesela T on X'lerdeki göbek biraz daha iyi diyebilirim. Şöyle hızlanması falan, yani böyle yavaş yavaş hızlanmak istediğim zaman bile gerçekten yavaş bir şekilde hızlanıyor. Öyle bir şey yok. Hani elektriklinin gücünü zaten biliyoruz arkadaşlar. Hani Süspansiyon böyle yani biraz sert diyebilirim. Hani hızlanmak istediğim zaman da gerçekten üç yüz elli Newton metre torku hissedebiliyor. Bak. Beni şeridin içinde tutmak için uğraşıyor mesela. Sağ tarafa doğru geçmeye çalışacağım. Bakın. Bak bak. Hemen direkt şeyin içine attı. O da gayet güzel bir detay. Şöyle yetmiş beş kilometre hızlardayız. Hızlanmak istediğim zaman şu an dipledim mesela. Gerçekten hızlanması gayet yeterli. Biraz daha fazla bir performans bekler miydim? Beklerdim ama biraz sanki dipledim şu an mesela. doksan altı, yüz, yüz yedi, yüz on. Sanki böyle biraz Tesla daha fazla yapıştırıyor gibi geldi. Telefon da düştü. Problem değil, o telefona bakarız zaten. Problem değil, ona bakacağız. Yani diyeceğim biraz sağ tarafa doğru geçelim. Biraz daha bu bak. Araç şerit değiştirirken sizlerin kesinlikle sinyal vermeden değiştirmenize müsaade etmiyor. O da gayet güzel bir detay. sıfır yüz hızlanması yedi saniye. Normalde elektrikli otomobillerin sıfır yüz hızlanması işte beş, üç saniye, dört saniye, beş saniye, altı saniyelere alıştığımız için aslında bir yedi buçuk, yedi, yedi buçuk saniye biraz fazla gelebilir. Ama o üç yüz elli Newton metre torkun hızlanışı gayet güzel. Zaten T on X'ten de yani iç tasarıma baktığımız zaman T on X ile aynı iç tasarıma sahip. Herhangi bir e, burada farklı bir dizayn yok. Tamamen liftback paket, yani fastback paketinde bagajı camla beraber açılan bir otomobil diyebilirim. Buradaki benim eleştirim şu olacak. Yani gerçekten hani fiyat olarak biraz daha makul olsaydı ben bile kendi aileme böyle bir otomobil düşünüyordum. Fakat yani uzun menzilleri iki milyon üç yüz, iki milyon dört yüz, iki buçuk milyon bandına alabiliyorsunuz. O biraz kendi yerli ve milli otomobilimizin bu fiyatı olması beni üzdü diyebilirim. Benim bir eleştirim bu olacak. Ha, gerçekten mesela bir, e, biliyorsunuz zaten kanalımızda çokça videosu mevcut. Bir Passat kullanıcısı olarak bu otomobil Passat'tan çok daha iyi bir elektronik aksama, iyi bir teknolojiye sahip. Sürüşleri yani birebir çok e, aynı diyebilirim. Yol tutuş bakımından da falan gayet yeterli. Zaten biliyorsunuz bataryalar altta olduğu için yol tutuş bakımından da gayet yeterli. Mesela virajı hani böyle hiç savrulmadan, tabii daha sert virajlara girmek, daha hızlı virajlara girmek aslında arabanın yol tutuşunu, arkasını atıp atmadığını bizlere verebilir ama bu otomobil de gerçekten hani hissiyat olarak bana hani o Alman hissiyatını yarattı, gösterdi diyebilirim. Yani aracın sürüş dinamikleri falan gayet yeterli. Hızlanışı gayet güzel. Şöyle dörtlerimizi yakalım arkadaşlar. Şu arkadan bir sıfır yüz yapalım. yedi saniyede görecek mi? Şöyle arkada B M W var. Onun gitmesine müsaade verelim. Evet. Şu anda önümüz biraz boş. Hemen duruyorum. Durdum. Ve tamamen kalktım arkadaşlar. Gerçekten hızlanış güzel diyebilirim. yüz olmadık. yüz olduk arkadaşlar. Yani o elektrikliğinin gücünü hissedebiliyorsunuz. Yani ara hızlanmaları falan güzel. Tabii arkadan çekişli bir model olduğu için bir de bu mesela bu böyleyse Bak müsaade etmiyor. O da gayet güzel. İşte rejeneratif fren var. Onu da ayarlayabildiğiniz bölümler var. Bu araç çok dolu bir araç olduğu için işte meridyen ses sistemi gibi, cam tavan opsiyonu gibi her şey var. Normalde bunların hepsi opsiyon. İşte kış paketi var. V bir paket alırsan işte çelik jant ekletebiliyorsun. Kış paketi alabiliyorsun. Siyah tavan alabiliyorsun vesaire vesaire. Çok da opsiyonu var. Meridyen ses sistemi var. İşte arka koltuklarda ısıtma vesaire. Bu koltuklar bej mesela. Bunu bile opsiyon diyebilirim sizlere. Bunun gibi çokça opsiyonları var. Bunları zaten anlattık. Bunları zaten bahsettik arkadaşlar. Yani test sürüşümüz bu kadar kısa sürdü. Yani birazdan bitecek. Sonuca bağlamam gerekirse sürüş dinamikleri ve sürüş hissiyatını beğendim. Ee, o kadar gazlamamıza basmamıza rağmen burada üç yüz doksan sekiz kilometrelik bir menzil gösteriyor. Şu değil mi şey? Şu yüzde altmış dokuzla üç yüz beş kilometre gider diyor. yüzde yetmiş ile üç yüz kilometre. Yani ortalama yüzde yüz ile hani dört yüz ya beş yüz kilometre gidebilirsin. altı yüz yirmi üç kilometre W L T P değerleri var. Yani altı yüz kilometre gerçekten bir elektrikli otomobil için iyi diyebilirim. Tabii ki de e, rakipler var. E, biraz daha büyük bir batarya kapasitesi konulmuş olsaydı daha iyi olabilirdi. Biliyorsunuz ki Kia E V üçün uzun menzilini aldığınız zaman yedi yüz kilometrelere kadar bir W L T P değerleri var. Bu otomobilde de ilerleyen dönemlerde inşallah yedi yüz sekiz yüz kilometre kadar bir batarya kapasitesi, bir menzil göreceğimizi umuyorum arkadaşlar. TOGG T on F'yi böyle inceledik. Sizlere böyle aktardım. Bakalım şöyle yanaştığım zaman üç yüz altmış kamerayı falan açacak mı? Şöyle bir direkt yanaştığım zaman açıyor. Mesela örnek veriyorum. Tesla'da direkt kendisi R'ye alıyor. Mesela ona alıştığımız için bunda direkt böyle bir dakika. Ha, şu an D'de. Bir daha bastık. Şu an direkt N'ye almadan R'ye aldı. Şöyle yavaştan şöyle yanaşalım arkadaşlar. Tabii aynaların ayarları biraz şey. Şöyle sağ tarafa doğru bir dakika bir toparlamamız daha lazım. Şöyle bir daha toparlayalım. Bir dakika şöyle tam basamadığım için heh, alışmam lazım biraz. üç yüz altmış kamera da aslında yanaşmaya çok. Mesela ha iki kademede alıyorsun bunu. O da üç yüz altmış kamerada yanaştırmak mümkün. Mesela çok alışık olmadığımız için bizim güzel bir şekilde. Yani bu da çok dolu bir araç diyebilirim. Bu da gayet güzel. Evet arkadaşlar, bugün TOGG T on F'yi beraberce inceledik. Umarım bilgilendirici bir video olmuştur. Hemen N'yi aldım. El freni çekeyim. Çektim. Alıştığımız için bir salsın diye. Sonra direkt P'ye aldık arkadaşlar. Burada da mesela dörtlü falan yandığı zaman direkt şeye gösteriyor. Hemen göstereyim sizlere. Dörtlü falan baktığınız zaman mesela şöyle dörtleri falan yanıyor. Frene bastığınız zaman frenleri yanıyor. O da gayet güzel. Buradaki ekranları gayet güzel. Bunun birkaç tane teması var. İşte siyah, beyaz gibi vesaire detaylar yapabiliyorsunuz. Burada kocaman bir ekran var. Burada kendinizi kişiselleştirebilip işte YouTube'u koyabiliyorsun, Netflix'i koyabiliyorsun. İşte kaç kilometre şarjının kaldığını koyabiliyorsun. Yani kablosuz şarjımız var. Ekranlar güzel, alanlar güzel. Yani gayet güzel olduğunu söyleyebilirim. Bu aracı da tek beğenmediğim şey fiyat abi. Yani uzun menzilin bile bir yedi yüz bir sekiz yüz bandında. Yani şu otomobil bir yedi yüz bir sekiz yüz bandında olmuş olsaydı Gerçekten tüm samimiyetimle söylüyorum. Ben de bu otomobili tercih ederdim. Elektrikliye bir giriş yapmış olurdu iki bin yirmi beş yılı itibariyle. Ama gerçekten bu fiyata olmamalıydı. Benim şahsi yorumum bu diyebilirim arkadaşlar. Umarım bilgilendirici video olmuştur. Bu tarz inceleme için kanala abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Stopa basınca direkt kapıları da şak diye açıyor. Mesela o da güzel bir detay diyebilirim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.